Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Ee, Konya'dan, Mevlana diyarından hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ee, beni soracak olursanız ben de iyiyim. Dediğim gibi yoğun haftalar içerisindeyim arkadaşlar. Ee, bazen böyle eski videolarımdan böyle yayınlar, kesitler yapıyorum. Ama elimden geldiğince de her gün bu şekilde video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve yorumlara <clears throat> dönemiyorum ama fırsat buldukça bakıyorum arkadaşlar. Ve en kısa zamanda da dönmeye çalışacağım. Ee, bunun da buradan bilgisini vermiş olayım. Şimdi ne yapacağım bu karışımla? Bu karışımla arkadaşlar mutfak dolabını temizleyeceğim. Gerçekten mükemmel bir karışım oluyor. Bunu da buradan e, teminatını vereyim. E, yağları, lekeleri çok güzel bir şekilde çıkarıyor arkadaşlar. E, kullanacağım malzemeler şöyle: bulaşık makinesi tableti, e, parlatıcı ve beyaz sirke, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sizlere ölçüsünü de vereyim. Aslında ben göz kararı yapıyorum ama hani videoda özellikle benden ölçü istiyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki ölçüsünü de vereceğim. Şimdi ne kadar kullanıyorum videoma geçiyorum bu arada. Ee, şimdi bulaşık tabletin içerisine atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, parlatıcıdan ne kadar döküyorum? Yarım çay bardağı kadar. Gördünüz mü? Hatta şöyle, heh, şimdi tam yarım oldu. Yarım çay bardağı kadar parlatıcıyı ne yapıyorum? Bunun içerisine dökeceğim. Ee, ve beyaz sirkeden de dökeceğim ama öncesinde su kaynatıyorum. Ee, şu tableti eritmek için biraz sıcak su olması gerekiyor. Şöyle bakalım. Evet, suyumuz da ısınmış. Arkadaşlar bir saniye hemen. Aslında dediğim gibi ölçüsüz yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Bir çay bardağı kadar şöyle sıcak suyu önce tabletimin üzerine döküyorum. Görmüş olduğunuz gibi hemen eridi zaten. Şöyle bir çay bardağı daha suyu döktüm. Bakın tablet eriyor. Hemen şöyle karıştıracağım ki iyice içerisine geçsin. Şöyle. Bakın. Şu dış kabuğunu alıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Şöyle odaklayayım.
Odaklayamadıydı. Bakın şu dış tarafını alıyorum. Biliyorum bu suda eriyor ama şu an bunu eritmek için uğraşmayacağım arkadaşlar. Hemen onu aldım ve yarım çay bardağı parlatıcı döküyorum içerisine. Etkileşim içerisine giriyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Beyaz sirkeden bakın. Beyaz sirkeden de bir çay bardağı döküyorum. Bakın. Gördünüz mü? Bir çay bardağı beyaz sirke, yarım çay bardağı parlatıcı, iki çay bardağı da kaynar su. Suyun miktarını artırabilirsiniz. Ee, suyun ılıklığını da artırabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Şimdi şöyle bakın bezimi de yıkadım. İçerisinde hiçbir şey yok. Hemen şöyle karıştırdığım suyun içerisine döküyorum ve dolap, dolap silme suyumuz hazırdır. O zaman ne yapıyoruz? Haydi gelin dolaplarımızı silelim. Evet, şimdi bakın mutfak dolabıma geldim. Temizleyeceğim ama öncesini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle göstereyim. Bakın yağ lekeleri mevcut. Şurada bakın şöyle siyah siyah lekeler var. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde size gösteriyorum. Hatta e, nerede? Şu kısımda da böyle bakın siyah siyah el izleri, kirli kirli lekelerimiz mevcut arkadaşlar. Şimdi onları temizleyeceğim. Şu hazırlamış, pardon, şu hazırlamış olduğumuz su arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Sirkeli, bulaşık makinesi tabletli, parlatıcılı. Vallahi gayet de güzel bir karışım oldu. Şimdi ne yapıyorum? Bu su ile dolaplarımı siliyorum. Bakın gördünüz mü? Hemen hemen yani çok uğraşmıyorsunuz. Gerçekten böyle inatçı. Bakın şu yağlar var ya, inatçı yağlar. Bakın onları bile hemen çok çabuk, yani hızlı bir şekilde çözüyor arkadaşlar. Yani artık hani mutfak e, dolabı silmesi gerçekten dert olmasın. Mükemmel temizliyor. Bakın buradaki siyahlığı bile hemen anında götürdü. Gördünüz mü? Şimdi e, bunu durulama ve kurulama tabii ki yapacağım. E, çünkü şu bulaşık makinesi tableti arkadaşlar bu dolaplarda e, iz bırakabiliyor. O yüzden durulama ve kurulama yapacağım. Hemen şöyle şu kısımları da alalım. Şöyle bir bez ile bakın durulamasını yapıyorum.
Lekeyi çok çabuk çözüyor. Suyun sıcaklığını siz ayarlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Evet, durulamamızı da yapalım. Ve arkasından şöyle mikrofiber bezimiz ile kurulamasını da yapalım arkadaşlar. Ee, hani hepsi elinizde olursa bir arada zorluk çekmezsiniz. Evet. Kurulamayı da yaptım. Bakın. Vallahi pırıl pırıl oldu. Gördünüz mü? Şöyle gösteriyorum. Şimdi ben tamamen şu dolabımı sileceğim ve sizlere sonucu göstereceğim arkadaşlar. Hatta şurada bir yerde de bir leke var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın. Gördünüz mü? Orada da bir tane <laughs> bir leke günlerdir böyle gözüme çarpıyor. Ben de diyorum ki videoda sizlere göstermek istiyorum. Şimdi tamamen siliyorum ve sonucu göstermek için tekrar geliyorum. Evet, ben dolaplarımı sildim. Zaten burayı göstermiştim arkadaşlar. Bakın şu kısımda göstereyim. Hatta şurada bir leke var demiştim hatırlıyorsanız. Bakın o da tamamen gitti ve pırıl pırıl görünüyor görmüş olduğunuz gibi. Yani hiçbir şekilde bez lekesi olmuyor arkadaşlar ama dediğim gibi e, kurulama yapmamız gerekiyor mutlaka. Şöyle de evet inelim şöyle. Suyumun halini göstereyim size arkadaşlar. Bakın gerçekten e, kirli bir su da çıktı. Hani farkına varmıyoruz ama gerçekten dolaplarımız iz çekiyor arkadaşlar ve ister istemez kirleniyor. Şimdi bakın bu suyu şöyle döküyorum size. Ya evet, parlatıcı zaten maviydi ama açık maviydi arkadaşlar. Bu şekilde de e, koyu mavi değildi. Dediğim gibi iz çıkıyor arkadaşlar. Mutlaka siz de bu şekilde temizleyebilirsiniz. Parlatıcı e, ve beyaz sirke ve bulaşık makinesi tabletiyle yapabilirsiniz diyorum. Evet, ben de artık burada videomu ne yapıyorum? Sonlandırıyorum. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok ama çok ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı her zaman okuyorum. Ee, mutlaka dediğim gibi dönüş sağlayacağım. Videomu kapatmadan önce de son bir kez daha şu ölçüleri vereyim arkadaşlar. Ee, yarım çay bardağı parlatıcı, bir çay bardağı sirke ve iki çay bardağı da sıcak su kullandım arkadaşlar. Ee, ve bir adet de bulaşık makinesi tabletini kullandım. Bunu da buradan belirtmiş olayım ve artık ben de videomu sonlandırayım. Tekrar tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.